Yeniden merhaba Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün karşınıza özel tasarım bir ürünle geliyoruz. Margaret Çeyizlik Pike Takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Ürünümüz pamuk saten karışımı. Şöyle yakından eğer gör, bakarsak kendi üzerinde bulunmuş olan desenleri, ortasında kalbin yer aldığı desenlerle bezeli çok tatlı, gösterişli bir ürün. Ürünümüzün içerisinde dört adet yastık kılıfı var. İki tanesi yine nakış işlemeleriyle bezeli. Hemen dikkat çekmek istiyorum. Fransız dantel güpürü burada da ortaya çıkmış. Kalp şeklinde nakış işlemeleri var. Gösterişli bir ürün. İki adet de normal sade e, yastık kılıfımız var. elliye yetmiş santim ebatlarında ölçüleri. İçerisinde takımımızın aynı renginden bulunan çarşafımız var. iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında da pikemizin ölçüsü. Bu arada pikemizi de gündelik hayatta yata-, yatak örtüsü olarak da kullanabiliriz. E, pikemizin hemen etek kısmının detaylarına geçmek istiyorum. Bakın orada da Fransız dantelleriyle bezeli oymak yöntemiyle işlenmiş harika gösterişli bir ürün. Ürünümüzün üç farklı rengi var. Yatağımızın üzerinde bulunan krem rengi, cappuccino rengi ve pudra rengi. Evet bayanlar, ürünlerimizi beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerimizi oluşturabiliriz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.